Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bir kez daha tekrarlayayım. Dünyadaki hiçbir kişinin diniyle, dini inancıyla kavgalı değilim. Aksine gerçekten samimiyetiyle inananlara hep saygı duydum, hep saygı duyuyorum. Ben çok iyi bir Müslüman ailenin çocuğuyum. Çok iyi bir Hristiyan ailenin çocuğu da olabilirdim. Çok iyi bir Musevi ailenin çocuğu da olabilirdim. Dinsiz bir ailenin çocuğu da olabilirdim. Ama ben Memduh Bayraktaroğlu olarak 18 yaşımdan sonra yine bu Memduh Bayraktaroğlu olurdum. Hiç kimsenin dinine, inancına, kitabına, peygamberine hakaret etmedim, etmem de. Edenlere de karşı dururum. Benim savaşım din üzerinden yeryüzündeki milyarlarca zavallı, eğitimsiz insanı kandıranlarla. Mesela İsrail, Filistin savaşı derler. Ve bu savaşı din savaşına sürüklerler. Sanki din savaşıymış. Sanki Museviler Müslümanları, Müslümanlar Musevileri kesiyormuş gibi. Böyle bir şey yok. Eğer bu bir din savaşı olsaydı çok büyük ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan'la İlham Aliyev aynı safta olurlardı. Öyle değil mi? İkisi de Müslüman ülke oldukları iddia olunan ülkelerin devlet başkanları. Ama Erdoğan Filistinlilerin yanındaymış gibi yaparken İlham Aliyev hiç çekinmeden, korkmadan, sakınmadan babalar gibi İsrail'in yanında yer alıyor. Evet. Neden? Ya çünkü bu tür insanların dertleri din, mezhep değil. Dünyayı ya da ülkeleri yöneten siyasetçilerin, politikaların, askerlerin dinle, mezheple, peygamberle, kitapla işleri yok. Onlar bir tek şeye bakarlar. Ben kişisel menfaatlerimi, tabii demokratik olmayan ülkeler için konuşuyorum. Kişisel menfaatlerimi, ailemin menfaatlerini nerede nasıl sağlam tutabilirim? Aliyev'in şu andaki ailesinin ve kendisinin çıkarı İsrail'in yanında durmaktan geçiyor. Haliyle Aliyev İsrail'in yanında duruyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında duruyor. Ama ikisi kanka. Canlarım, bu gerçeği, bu doğruyu zavallı, inançlı, inanmış, dürüst, şerefli, ahlaklı, onurlu Müslümanlara anlatamıyoruz. Çünkü ulaşamıyoruz.
Onlara ulaşanlar ise bambaşka yollardan giderek sanki bizlerin de din düşmanı olduğumuzu, İslam'la kavgamız olduğunu falan anlatıyorlar. Yok böyle bir şey. Ya bizim kavgamız, benim kavgamı, en azından söyleyeyim, benim kavgam çocuk tacizcileriyle. Benim kavgam Kur'an kurslarındaki küçük erkek ya da kız çocukların ırzına geçenlerle. Benim kavgam peygamber sünneti diyerek 6 yaşındaki kız çocuklarını kendilerine kadın edenlerle. Benim kavgam evlatlık kız çocuklarıyla nikah mübahtır, izinlidir, Kur'an'da yeri var diyen sapıklarla. Ama o sapıklardan birine dün bu ülkenin Cumhurbaşkanı ödül verdi. Ya benim kavgam bu. Yoksa benim samimi Müslümanlarla ne kavgam olabilir ki? Neden kavga edeyim ki? Ben bu ülkenin milli eğitimi yönetmesi için görevlendirilmiş bakanını tenkit ediyorum. İyi yaparsa da alkışlarım. Ama bugüne kadar iyi hiçbir şey yapmadı. Bütün yaptıkları Türk Müslüman kültürünü Araplaştırmak. Çocuklarımızı 1400 sene öncesine döndürmek. Ben onun mücadelesini veriyorum. Oysa ben bizim çocuklarımızın geleceklerinin aydınlık olabilmesi için bilimle ilgilenmelerini tavsiye ediyorum. Vahiyle değil, bilimle. Vahiy öbür dünyanın işi. Ama biz önce bu dünyamızı kurtarmalıyız. Bu dünyamızı kurtaramazsak gelecekteki dünyamızı da kurtaramayız. Bunu inananlara söylüyorum. Öncelikle bu dünyamızı kurtaracağız. Bu dünyamızı kurtarabilmek için ise gelişmiş ülkelerle kolaylıkla rekabet edebilecek kadar bilgimizi, bilgi birikimimizi, teknolojimizi geliştireceğiz. Bilim konularında en az onlar kadar mucit olacağız. Ya bizim mucitimiz yok. Dünyada 25 milyon Yahudi, 200'e yakın mucit olmuş Yahudi var. 2-25 milyonda. 1,5 milyar Müslüman içinde bir tek mucit yok ya. Ya bir tek mucit yok. Ve bakınız Müslümanların, dünyadaki Müslümanların %90'ı ya aç, ya açlık sınırında ya da yoksul. Bizim mücadelemiz bu Müslümanları böyle bırakanlarla, yoksa aydınlık, dininde, imanında, Allah'ına, kitabına saygı duyan, amentüsünden vazgeçmeyen, ibadetlerini yerine getiren ama Mustafa Kemal Atatürk gibi bizim bir değerimizle de asla kavgaları olmayan, anayasamızın ilk 4 maddesine saygılı, yani namuslu, şerefli, haysiyetli, hukuk ahlakına da bağlı yurttaşlarımızla bizim kavgamız yok. Benim de bana benzeyenlerin de kavgası yok. Biz onlara kavga etmiyoruz. Biz Milli Eğitim Bakanı'yla da kavga etmiyoruz. Milli Eğitim Bakanı dediğiniz kişi benim için tayyare. Selam söyle o yare. Arasında siz doldurun. Bana ne yani? Hiç önemsiz bir adam. Ama ona devleti yönetenler bir yetki vermişler. Bu yetkinin yanı sıra bu adamın sorumlulukları var. Bu adam sadece yetkisini ve anayasamıza aykırı olarak kullanıyor. Yani sorumluluğum yok diyor. Dünyanın hiçbir görevinde, hangi görev olursa olsun, İsterse çöpçülük yaparsınız, problem değil, o da güzel bir meslektir, en azından insanlığa hizmettir. Ama çöpçü de olsanız haklarınız kadar sorumluluklarınız da vardır. Ama sorumluluklarınız kadar haklarınız da vardır. Milli Eğitim Bakanı'nın hakları var. Elbette var. Aynen saygı duyuyoruz. Yerine getirsin, tek laf edersem namerdim. Ama sorumluluklarını önceleyecek, onları da yerine getirecek. Ne kadar sorumluluk o kadar hak. Ne kadar hak o kadar sorumluluk. Bu arkadaşın hakları var, sorumluluğu hiç yok. Olmaz kardeşim. Olmaz. Şimdi bugün birileri çıktılar. İsimler önemli değil. Vakıfların, derneklerin bilmem ne şusu. Benim için hiç önemli değil. Benim için yaptıkları açıklamaların garabeti ve tehlikesi çok önemli ama. Evet. Ben kendi adıma konuşuyorum ve tabii ki benim gibi devletimizin bekası, rejimimizin bekası, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği adına mücadele eden aydınlanmacı insanlara hakaret ettiler bugün. Ben de onlara hakaret etmek istiyorum. Hakaret etmek istiyorum. Çünkü bunlar Müslüman değiller, hayır. Bize öğretilen, bana çocukluğumda öğretilen İslamiyetle bunların İslamiyeti birbirine hiç benzemiyor. Bunlar sevgili Hazreti Muhammed Peygamber'in torunlarını da damadını da kıtır kıtır kesenler. Onların takipçileri bunlar. Muaviye'nin ve Yezid'in takipçileri bunlar. Ya bir yolculuk esnasında kervandan geriye kalarak ne yaptığı belli olmayan bir kadının eşi olmaktan şeref duyduğu bir peygambere karşı ve peygamberin damadına karşı, kuzenine ve torunlarına karşı yaptığı siyasi ahlaksızlarla benim mücadelem. Elbette.
O peygamber ki o eşi rezil olmasın, mahcup olmasın diye vahiy getiren ve hakkındaki dedikoduların önüne kendi göğsünü siper eden bir peygamber. İşte o peygamberin yolundan gitmeyen ama onun o karısının peşinden gidenlerin dünyadaki temsilcileri bugün, yani Hazreti Ali'yi ve çocuklarını katledenlerin torunları bugün dünyada İslamiyet'i temsil ediyorlar, edemezler. Onların İslamiyet'i temsil hakları yok. 6 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında kız çocuklarına tecavüz edenlerin İslamiyet'i temsil etmeye hakları da yetkileri de yok. İşte bugün bakın biz Cumhuriyet Türkiye'sini 1400 seneye geriye götürmeye çalışan, hatta görevlendirilmiş olma ihtimali yüksek bir bakanı eleştirince bize karşı neler söylediler. Buyurunuz canlarım. Öncelikle diyorlar ki bakanımızı destekliyor, bakanımızı ilkeli ve onurlu duruşundan dolayı takdir ediyoruz. Etsinler, buyursunlar. O serbest. Orada bir laf yok. Hiç sakınca da yok. Edebilirler. İstedikleri yapabilirler. Ve devam ediyorlar. Kimdir bunlar? Çağdaşız derler. 2 asır öncesinin köynemiş ideolojilerinin peşinden giderler. Yurtseveriz derler. Bu yurdun insanlarının değerlerini hor görüp aşağılarlar. 2 asır öncesinin ideolojisi neymiş? Ben bırakın 100 sene önceki ideoloji, 200 sene önceki ideolojiyi, 100 sene önceki ideolojiden bile kopmuş birisiyim. Benim mesela kendi adıma konuşuyorum, ideolojim yok. Benim ilkelerim var. İdeoloji olsaydım, benim ideolojilerim olsaydı iktisadi sistemlerden birinin müridi olurdum ya da dinlerden birinin müridi olurdum. Körün değneğini bellediği gibi onların vazgeçemedikleri saçma sapan, absürt sözde kurallarından ben de vazgeçemezdim. Hayır. Kendi adıma konuşuyorum. Bizi iki asır öncesinin ideolojisine sapmakla suçlayan bu geri zekalı hırsız tacizcilere sesleniyorum. Siz ne kadar yalancısınız ya. Siz ne kadar iğrenç birer yaratıksınız ya. Siz bir annenin rahminden düşmüş olamazsınız ya. Mümkün değil. Büyük ihtimalle kazara birileri sizi kaka yaparken düşürdü. Büyük ihtimalle öyle. Çünkü siz bir mübarek rahimden düşmüş olamazsınız. Bir anne rahminden düşen birileri başka birilerine bu kadar ağır, büyük yalanlarla saldıramaz, hakaret edemez.
Dinden bahsetmiyorum, herhangi biri. Şerefli, haysiyetli, onurlu birinden söz ediyorum. Sizin ne haysiyetiniz, ne şerefiniz, ne onurunuz kalmış ya. Siz çürümüşsünüz ya. Siz ruhen çürümüşsünüz. Demokratiz derler, kendi yankı odalarının dışında bir ses duymaya tahammül edemezler. Ulan yalana günah dersiniz. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük yalancılarını Yüce Tanrım Rabbim şu son birkaç yıla sıkıştırmış. Ve onları da sizin benliğinizde tebarüz ettirmiş. Bu nasıl yalancılık ya? Bu ne iğrenç yalancılık ya. Ne kadar pislik insanlarsınız siz ya. Vay be, vay be. Şimdi yine bizim için söylüyor. Cumhuriyetçiyiz derler, Cumhuriyete 20 yılda çağ atlatan iktidara karşı kin güderler. Ben hayatta kimseye kin gütmedim. Kendi adıma konuşuyorum. Hiç. Asla. Ama Cumhuriyetimize çağ atlatıldı iddiasının 300 sene geriye giderek, yani 3 asırlık geriye doğru çağ atlatıldığı konusuysa eğer, doğru. 500 sene geriye dönük çağ atladıysa o da doğru. 14 yüzyıl öncesine dönük çağ atladıysa o kısmen o da doğru. Ama 14 yüzyıl önceki İslamiyet bugünkülerin, bu sizin İslamiyet'inizden çok daha temizdi. Tertemiz bir İslamiyet'ti o. Orada küçük kız çocuklarının ırzına geçmeyi düşünen yoktu. Orada böylesine sizler kadar yalan söyleyen, iftira atan, dedikodu yapan da yoktu. Sizler para için, pul için ve cinsel tatminleriniz için dünyanın en iğrenç günahlarına kolaylıkla girebilecek olanlardansınız. Ve giriyorsunuz da zaten. Aydınız derler bizim için diyor. Karanlık zihinlerinin çürümüş düşüncelerini ortalığa saçarlar. Ya Allah belanızı versin diyeceğim ama demeyeceğim çünkü sizin Allah'ınız yok ki sizin belanızı versin. Zaten sizin Allah'ınızla benim inandığım Tanrı, varlığına inandığım Tanrı aynı Tanrı olsaydı siz çoktan helak olmuş olurdunuz. Ama benim Tanrım sizleri insan yerine koymuyor. Sizi kazara kaka yapılırken kubura düşmüş birer top olarak görüyor. Evet, onun için sizlerle ilgilenmiyor, sizlerle uğraşmıyor. Sizin verilebilecek olan cezanız varsa neyse onu büyük ihtimalle gelecekte yargı zaten verecektir. Adalet karşısında büyük ihtimalle boyunlarınız Büyük ihtimalle yargılanacak ve devletin anayasal düzenini yıkma teşebbüsünden dolayı zaten hayatınızın son dönemlerini cezaevinde geçireceksiniz. Ondan benim endişem, kuşkum yok. Ondan eminim ve bunu ben göreceğim. Evet. Atatürkçüyüz dermişiz, küresel efendilerimizin sansürlerine boyun eğermişiz. Sanatçıyız dermişiz, öyle diyorlar, sanatçıyız derler, aslında payeleri kendilerinden menkuldür ve icra ettikleri bir sanatları da yoktur. Ulan utanmazlar, ulan şerefsiz, ulan ahlaksızlar, ulan dürzüler. Siz her türlü konuşma özgürlüğünüzü, her türlü hakkınızı, bize hakaret etme hakkınızı kullanıyorsunuz. Bir tek savcı sizi çağırıp da sen falanca kişiye hakaret ettin diye sizin ifadenizi bile almıyor. Ya siz varlığınızı borçlu olduğunuz, ibadethanelerinizi borçlu olduğunuz, Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyorsunuz. Bir tek savcı sizi kulağınızdan tutup da ifadeye çağırmıyor. Öyle biz sizin iktidarınızı eleştirmeye kalkınca dondurmayı yalayarak yedi diye haber yaptığımız için bile bir sene 20 gün hapis cezasına çarptırılıyoruz. Utanmaz dürzüler, ahlaksızlar, Kur'an inkarcıları, Hazreti Muhammed inkarcıları. Evet, bir tek sanat icrası yokmuş. Opera ne? Yani yapmak mı sanat? Sırtına zincirlerle vurmak mı sanat? Kafaları sallayıp hoppara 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 yaparak o seccadeler bir neyler işte içinde neyse beyaz cübbelerin kefenlerin içinde sıçramak deliler gibi. O mu sanat ulan? Bizim operamız var, balemiz var, müziğimiz var, resmimiz var, heykelimiz var, karikatürümüz var, edebiyatımız var, şiirimiz var. Biz sanatın her dalında varız. Ulan siz hangi dalında varsınız? Siz sadece sanatın içinde tükürmek için varsınız. Hırbalar. Allah Allah. Neymiş efendim diyorlar ki devam ediyorlar. Bunlar bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına, değerlerine, geleneğine, kültürüne ve dinine savaş açan bir güruhtur. Efendiler, bu ülkenin dini yok. Bir ülkenin, bir devletin dini olmaz olamaz. Din insanlara aittir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Ve bu devlette sizin dininizle kavga edecek bir tek Allah'ın kulu yoktur. Ama sizin din diye yutturduğunuz bidatları eleştirme hak ve özgürlüğüne sahibiz. Bu bizim en temel hak ve özgürlüklerimizden.
Siz İslam adına ve İslam'da olmayan uydurduğunuz bazı sözde hadislerle, surelerle temiz insanlara, dindarlara sonsuz saygıları olan o güzel insanlara saldırıyorsunuz Allah'ın belaları. Biz Müslümanız dediniz o dine, onun gerçek sahiplerine, gerçek müminlerine saygı duyanlardanız. Bizim saygısızlığımız, bizim kavgamız, bizim mücadelemiz sizinle olan, bizim mücadelemiz sizinle olan, bize saygı duysanız, Atatürk ilke ve inkılaplarıyla kavga etmeden dininizi yaşasanız, rejimimizle kavga etmeden dininizi yaşasanız, çalanları alkışlamasanız, çalanları seçmeseniz, bizim sizinle ne kavgamız olur ki ya? Çocukların, küçük çocukların ırzına geçmeseniz, evlatlıklarınızla evlenmeseniz, bizim sizinle ne kavgamız olur ya? Yalan söylemeseniz, dedikodu yapmasanız, iftira atmasanız, bizim sizinle ne kavgamız olur ya? Benim gibi düşünme, saygı duyarım. Benim gibi giyinme, saygı duyarım. 28 Şubat dediğiniz süreçte, ulan ben sizin kıyafetlerinizi koruduğum için ne acılar çektim be. Ne çileler çektim be. İşimden kovuldum lan ben sizin kıyafetlerinizi koruma adına. Ben sizi o zaman demokrat zannediyordum be. Ben sizi namuslu, şerefli, haysiyetli, onurlu birer Müslüman zannediyordum ulan. Ulan hepiniz sahtekarmışsınız. Hepiniz hırsızmışsınız. Hepiniz Allah'ın cezası birer siyasal İslamcı yobazmışsınız lan. Devam ediyorlar. Bunlar Milli Eğitim Bakanı. Bunlar bakanımız STK'larla protokol yapmaya devam edeceğiz dediğinde dağdaki ve ovadaki efendileri tarafından kumanda edilen bir avuç zavallıdır. Ya bir avuç zavallı. Biz bir avuç olan sizsiniz ulan. Bir avuç olan sizsiniz. Bu ülkenin namuslu, şerefli, temiz, ahlaklı Müslümanlarına, gerçek mütedeyyin Müslümanlarına bile sorsak onların hepsi bu rejimin, yani demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin korunmasından yana. Siz kaç kişisiniz ulan? Kaç kişisiniz? Ama devleti teslim aldınız. Devleti işgal ettiniz. Bir başka dini cemaati türlü usulsüzlükler, türlü yalanlarla, palavralarla devletin kadrolarından kovdurup yerine kendiniz geçtiniz lan. Yer miyiz lan biz bunları? Bu nedenledir ki bunlar İslam'a karşı düşmanlıklarını Müslümanların kurdukları STK'lar üzerinden yansıtmaktan geri durmuyorlar. İslam'a karşı, kendi adıma konuşuyorum, hiçbir düşmanlığım yok. İslam'a düşman olursam Hristiyanlığa da düşman olurum, Museviliğe de düşman olurum, Mecusiliğe de düşman olurum. Ne kadar din varsa hepsine düşman olurum. Ya benim dinlerle kavgam yok ya. Benim dinlerle kavgamın olmadığını, Karl Marx'ın bile dinlerle kavgası yoktu, değişimden bilirler. Karl Marx da dinin çok rahat insanları kolayca yönetebilmek için kullanılabileceğini söylüyordu Karl Marx.
Din afyondur derken anlatmak istediği oydu. Yani dinle kavga etmek için söylemedi Karl Marx o lafı. Karl Marx'ın dinle kavgası yoktu ya. Eğer komünistlerin Sovyetler Birliği'ni kuran Komünist Partisi Genel Sekreterlerinin de dinlerle kavgaları olmasaydı, insanları dinlerinde özgür bıraksaydılar, olağanüstü bir şekilde büyürlerdi. Bence büyürlerdi. Dini yasakladılar. Komünizm kalktı, ne oldu? İlk olarak camiler, ya affedersiniz, kiliseler açıldı. Oradaki Müslüman, Orta Doğu Müslümanları da hepsi gittiler, camilerini açtılar. Benim dinle kavgam yok lan. Benim dindarla da kavgam yok lan. Aksine ben din ve dindarla kavga edenlerle kavgalıyım. Çünkü ben insanların inanç özgürlüklerine saygılıyım. Sizin inanç özgürlüğünüz yok ki. Siz inançlarınızı, İslam'ı, Kur'an'ı, Allah'ın peygamberini istismar eden birer sahtekarsınız ulan. Siz din üzerinden para kazanıyorsunuz ulan. Siz din üzerinden devleti işgal ediyorsunuz ulan sahtekarlar, pislikler. Benim kavgam onunla. Benim dinle ne kavgam olur lan? Düşüncelerine ve davranışlarına karşı çıkılacağını bildiklerinden açıktan düşmanlık yapamadıkları için nefretlerini Milli Eğitim Bakanımıza yansıtmaya çalışıyorlar. Yani neler geliyor neler geçiyor aklımdan, neler neler neler. Ama söylemek istemiyorum oralarını. Buraya kadar hakaret etmeden getirdim. Hakaret etmeden bitirmek istiyorum. Evet. Yok, bundan önceki cümlelerim, kelimelerimin hiçbirisi hakaret değil. Onların hepsi birer durum tespiti. Çünkü %100 doğru şeyler onlar. Hepsi %1000 doğru şeyler. Ah, hırsızlık konusunu. Evelallah hepsini kanıtlarız. İsim vermedik. Dernek ismi de vermedik. Şahıs ismi de vermedik. Ama gerekirse isim de veririz. Belgeleriyle beraber ispat ederiz hırsızlıklarını. Devleti nasıl işgal ettiklerini belgelerle ispatlarız da. Şimdilik oralara girmek istemedim canlarım benim. Ve bakın devam ediyorlar yine. Oysa biz bunları çok iyi tanıyoruz. Seslerinin çok çıkmasının da suçluluk psikolojisinden olduğunu gayet iyi biliyoruz. Tüh lan size, ben de Dilan Polat gibi yapıyorum. Tüh lan size, Allah belanızı versin size. Ulan bizim sesimiz kısık, sizin değil. Siz kıçınızdan da bağırıyorsunuz, gırtlağınızdan da bağırıyorsunuz. Biz gırtlağımızdan bile bağıramıyoruz. Kalemlerimiz bile yazdığımızda başımıza iş geliyor. Ha, edepsizler. Size özgürlük, bize zindanlar herhalde. Onu mu istiyorsunuz? E buyurun canım, buyurun gidin. Hadi buyurun gidin. Bir de siz şikayet edin. Çok umurumdaydı. Korkum olsaydı bu konuşmayı yapmazdım lan. Sizden mi korkacağım yani? Beni mi korkutacaksınız? He?
İslam düşmanları, Hazreti Muhammed düşmanları, Kur'an düşmanları. Ulan siz gerçek İslam'ın düşmanısınız be. Sizin yüzünüzden bakın bütün dünyada İslamiyet'ten nefret edilir hale geldi. Sizin yüzünüzden. Çünkü İslam dinini bilim dini olmaktan çıkardınız. İslam dinini yobaz dini haline getirdiniz. Çünkü sizin ilimle ve bilimle kavganız var. Benim de sizinle kavgam var. Evet canlarım, bu konuşmam tamamen bu çünkü bu açıklamayı yapan ben ve benim gibilere saldıran yobazlara hitabendi. Şimdi sizlere diyorum ki, sürçülisan ettiysem bu konuşmamla sizin içinizden de birilerini kırmış olabilirim belki. Olabilir. Gerçi benim size daima saygım var. Her zaman saygım olacak. Benim bütün mücadelem bu yobazlarla. Ama içinizden birileri ya dede acaba çok sert mi konuştum deyip bana darılmış olabilirler. Beni bu seferlik affedin. Ne olursunuz affedin. Çok kırgınım, çok öfkelendim. Bu gördüğünüz konuşmalarını, açıklamalarını gördüğünüz iğrenç, mide bulandırıcı, tiksindirici. Bu ülke hepimizin. Bu ülke dini, mezhebi, dili, rengi, etnik kökeni ne olursa olsun hepimizin ülkesi. Bu ülkenin her bir taşında, toprağında hepimizin hissesi birbirimizin hissesi kadar. Hiç kimsenin hissesi bir diğerinin hissesinden fazla değil. Erdoğan'ın hissesi ne kadarsa az önce doğan bebeğin hissesi de o kadar. O da yeni ortağımız. Yeni doğanlar da yeni ortaklarımız. Asıl Türkiye onların Türkiye'si. Ama bu yobazlar o geleceğin Türkiye'sinin gerçek sahiplerini şimdiden daha onların geleceklerini çalıyorlar. Ben onun için bunlarla mücadele ediyorum canlarım. Ya etmeye devam edeceğim. Bende şikayet yok. Bende ağlaşma yok. Hayır. Karanlıktan korkarsan kalk bir mumda sen yak demiş bilge kişi. Karanlıktan korkuyorsanız o zaman kalkın siz de bir mum yakın. Ensemiz karardı demeyin. Ensenizi karartmayın o halde. Enseniz ille de kararacaksa aydınlanması için her şeyi yapın. Pes etmek yok. Pes etmeyeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.